Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fut.Good. Bugün de sizlere geçen hafta gelen kupa zanaatı yükseltmesi ve gümüş eritme yükseltmesini nasıl daha çabuk yapabileceğiniz hakkında bir video çekmek istedim. Peki bu yükseltme paketleri nedir? Yani gümüş eritme yükseltmesi ve kupa zanaatı yükseltmesi. Gümüş eritme yükseltmesi günde 7 kere tekrarlanabiliyor. 2 segmentten oluşuyor. 11 adet bronz oyuncu ve 11 adet gümüş oyuncu istiyor bizden. Kupa zanaatı yükseltmesi ise bizden 11 oyuncu ancak biri nadir altın istiyor. Yani 10 tane normal altın, bir tane nadir altın koyduğumuz zaman bunu tamamlayabiliyoruz. Peki kupa zanaatı yükseltmesini tamamlamanın bize ne gibi bir avantajı var? Verdiği iki nadir oyuncu paketinden ziyade buradaki görev kupa zanaatı yükseltme tamamlayıcı. Bu görev bize her 10 basamakta, yani her 10 tamamladığınızda farklı farklı ödüller veriyor. Totalde 4 ikon oyuncu ve 6 paket veriyor. Bir de grup ödülü olarak 7. paketi veriyor ve paketler iyi paketler. Ancak bunları yaparken önceki sistemlerden farklı olarak paramızı koruyacağımız yer sayısı azalıyor. Çünkü bronz nadirlerin değeri çok düşük. Değerinin düşük olmasının sebebi ise buradaki iki segmentin ikisinin de küçük nadir bronz oyuncu paketi veriyor olması. Bu paketlerden dolayı bronz nadirler para etmiyor ve biz eski sistemlerde parayı kaybediyorduk. Ancak bir ikon SBC geldiği zaman bronz nadirleri satarak paramızı geri alıyorduk. Ancak bunda öyle bir şey şu an için mümkün değil. Ve işin kötü tarafı şu ki 21 gün daha bu mevcut olmayacak. Yani 21 gün daha biz paramızı bronz nadirlerden kazanamayacağız. İnsanların mağazaya girip bronz paket açmasıyla bir SBC tamamladıktan sonra bronz paket alması çok farklı. Mağazaya girip bronz paketi açmak insanlara yorucu gelebiliyor. Ancak bir SBC tamamlayıp onun sonucunda paket almak daha kolay geliyor. Bundan dolayı da insanlar bunu sıklıkla tamamlıyorlar ve ellerinde çok fazla bronz nadir oyuncu oluyor. Ve mağazadan bronz paket açmadan ya da transfer pazarından satın almadan bronz nadir oyuncuları elde edip ikon SBC'ler geldiği zaman bunları tamamlıyor oluyorlar ve talep azalıyor. Peki biz paramızı nereden kazanacağız? Paramızı açtığımız bronz paketleri içinden çıkan Premium Karma Lig yükseltmesi ve Karma Lig yükseltmesi oyuncularını kullanarak bu SBC'leri dönerek tamamlayacağız. Tekrar tekrar tamamlayacağız. Jumbo altın paketi ve küçük üst düzey altın oyuncu paketi veriyor Karma Lig yükseltmesi. Burası da altın paketi ve küçük üst düzey gümüş oyuncu paketi veriyor. Daha yeni ki gümüş eritmeden dolayı gümüş oyuncular normalden biraz daha değerli. Buradaki satılabilir olan şeyleri para eden oyuncu, pozisyon düzenleyici, gölge, avcı gibi kimya kartları dahil para eden her şeyi satmamız gerekiyor ki coin'imizi biraz da olsa koruyabilelim. Öncelikle halka bronz paket açarak başlıyor. Bronz paketimizi açıyoruz. Premium Karma Lig yükseltmesi ve Karma Lig yükseltmesi olan oyuncuları kulübümüzde tutuyoruz.
Onun dışında bronz nadirleri de kulübümüzde tutuyoruz. Ve elimizde çok fazla bronz normal olmaya başladığı zaman buraya gelip bronz normalleri 4 gümüş oyuncu paketine çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi Karma Lig yükseltmesi ve Premium Karma Lig yükseltmesinde kullanılan liglerdeki oyunculardan hiç kimseyi vermiyorum. Nadir de olsa normal de olsa o ligdeki oyuncuları kulübünüzde tutmaya özen gösterin. Özellikle Fransa Ligi ve Eredivisie yani Hollanda Ligi oyuncularını. Ve bu paketi yolluyoruz. Ancak burada işimizi 21 gün boyunca sürdüremeyecek olmamızın ve önümüzdeki 3-4 günün önemli olmasının bir sebebi var. Premium bronz yükseltmesinin 4 gün sonra bitecek olması. Bu SBC 4 gün sonra bitiyor ve 4 günden sonra biz verdiğimiz her 11 bronz oyuncuya karşılık 4 gümüş oyuncu değil 2 gümüş oyuncu alacağız. Çünkü bu kalmadığı için artık bronz normalleri buradaki 2 gümüş oyuncu paketi veren bronz yükseltmeye vermek zorundayız. Çok fazla bronz paket açıyoruz. Bronzları gümüşe çeviriyoruz. Gümüş paketleri açıyoruz. İkisinde de önemli olan nokta şu. Premium Karma Lig yükseltmesi ve Karma Lig yükseltmesindeki oyuncuları kulübümüzde tutuyoruz. Burada Almanya birden bir oyuncu geldi. Ben bu oyuncuyu kulübümde tutacağım. Premium Karma Lig yükseltmesinde kullanmak için. Ancak geriye kalan oyunculardan önce normalleri, normaller bittikten sonra nadirleri gümüş eritme yükseltmesine vereceğim. Ki orası da bana 11 tane oyuncu versin. Ben de oradan kupa zanaatini tamamlayabileyim. Peki gümüş eritmeyi günde 7 kere dönebiliyoruz. Ancak kupa zanaatini istediğimiz kadar dönebiliyoruz. Geri kalan oyuncuları nasıl tamamlayacağız? Karma Lig yükseltmesi ve Premium Karma Lig yükseltmesinin içinde satılamaz paketler var. Ve bu paketler size her zaman çok iyi oyuncular atmıyor. 78-75 rating oyuncular da gelebiliyor. Bunları da gelen duplicate'leri, satılamazları gideceğiz tekrar kupa zanaatı yükseltmesine vereceğiz. Ve karşılığında hem görevlerdeki ödülleri alacağız hem de iki nadir oyuncu paketini elde etmiş olacağız. Ve buradan promo oyuncuları kovalamaya devam edeceğiz. Elimizdeki oyuncularla yükseltme yapıp buradaki paketleri açıp, kupa zanaatini açıp, bu paketi açıp sürekli oyuncu çeviriyoruz. Peki bronzları gümüş yükseltmeye verdikten sonra buradaki bronz sekmesini nasıl yapacağız? Buradaki bronz sekmesinde burada totalde 12 tane oyuncu veriliyor. Bronz olarak. Buradan yapıyoruz. Gümüşleri lig yükseltmelerinden gelen gümüş oyuncularla, işimize yaramayan liglerdeki gümüş oyuncularla ve yaptığımız premium bronz yükseltmesindeki 4 gümüş oyuncudan işimize yaramayan oyuncularla yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da tamamlarken lig SBC'sinde kullanılmayan oyuncuları vermeye çalıştım. Buradan 6 tane gümüş elde edeceğiz. Bu 6 tane gümüş paketini açıp bronz yapacağız. Ve totalde elimize geçen bronz oyuncularla burayı tamamlayacağız.
Gördüğünüz gibi Lig SBC'sinde kullanabileceğimiz bu sadece bu paketten 4 adet oyuncu geldi. İspanya 2, Kore 1, Libertadores, Libertadores. Biz bu oyuncuları Lig SBC'sinde kullanacağız ve bundan dolayı bu paketlerin sürekli sirkülasyon olması oyuncu çokluğunun elimizde kalması anlamına gelecek. Bunları kulübümüze gönderiyoruz. Ve açtığımız bronz paketlerden çıkan oyuncularla da burayı tamamlıyoruz. Şu an nadirlerin bir değeri olmadığı için bronz nadirleri kullanarak tamamlayabilirsiniz. Çünkü bronz nadirler de 200 coin ediyor. Bunu tamamladığım için elimde 10 normal bir nadir oyuncu veren bir paket oldu. Ve şimdi bu paketi açıyorum. Ve bu paketin içinden gelen oyuncuları, MLS Ligi oyuncusunu, düşük reytingli İngiltere, İspanya oyuncusunu kullanacağım. Burayı tamamlarken de altın oyunculardan Eredivisie ve Lig 1 oyuncularını vermemeye dikkat edelim. Burada bir tane Fransa Ligi oyuncusu verdim. Bunun sebebi daha yeni paketten kopya olarak gelmiş olması. Ve bunu şu an bir kez tamamlamış oldum. Bunu 100 kez yaptığım zaman da görevlerdeki ödülleri her 10 seferde olmak üzere 10 tane artı bir tane de grup ödülü, 11 tane ödülü elde etmiş olacağım. Ben en kolay ve en hızlı şekilde dönmenin yolunu yine bronz paket açarak bronzları çevirerek buldum ve lig SBC'si dönerek buldum. Açtığınız bronz paketlerdeki oyunculardansa burada Unutulmaz Şampiyonlar isimli SBC'deki oyuncuları vermemeye dikkat edin. Bunun sebebine paralarımızın bir kısmını da buradan kazanabiliriz. Bir Parisli bronz oyuncu çıktığı zaman bunun da bir değeri var. Bayern'den bir oyuncu çıktığı zaman, Ajax'tan bir oyuncu çıktığı zaman bunların da bir değeri var. Bundan dolayı yükseltmeleri verirken bu kulüplerin oyuncularının fiyatlarına bakıp onları da satabilirsiniz. Daha önce bronz paket açarak bir sistem yapmadıysanız videonun karışık geldiğinin farkındayım. Kanalımda bulunan bronz paket ve sistemle alakalı videoları izleyebilirsiniz. Ben de şu an yukarıya i butonuna koyuyorum. O videoya gidip sistemle alakalı daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin %92'si kanalıma abone değil. Abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.